Merhaba gençler. Ee, konumuz iyonik ve kovalent bileşiklerin adlandırılması. Gerçekten üniversite sınavında T Y T kısmında es geçilmeyen bir konu. Bizim bu konuyu e, anlatırken ya da adlandırmamızı yaparken önce doğru karar vermemiz gerekiyor. Yani doğru karardan kastım şu. Bileşiğimiz iyonik bir bileşik mi, kovalent bir bileşik mi? Peki bunu nasıl anlayacağız? Şu şekilde, sizin metalleri ve ametalleri iyi tanıyor olmanız lazım. Yani bir atoma baktığınızda metal atomu mu, ametal atomu mu? Neden? Çünkü biliyorsunuz ki iyonik bileşikte bir metal ve bir ametal olur. Kovalent bileşikte ise iki tane ametal olur. O yüzden kim metal, kim ametal bilirseniz bu ayrımı çok rahat yaparsınız. Bileşiğimizin iyonik olduğuna ya da kovalent olduğuna karar verdik. Diyelim ki bizim bileşiğimiz iyonik bir bileşik. Bize yine bir karar verme işlemi düşüyor. Yine bir karar vermemiz gerekiyor. Bizim bileşiğimizdeki metal atomumuz sabit değerlikli bir atom mu? Yani bir A grubundaki sodyum gibi mi? Nedir özelliği bir A'daki sodyumun? Sodyum son yörüngesinde bir tane elektronu vardır ve bu bir tane elektronunu verip artı bir yüklü olmak ister. Başka seçeneği de yoktur. Ya da iki A'daki kalsiyum son yörüngesinde iki elektron vardır. Bu iki elektronu verip artı iki yükle yüklenir. Bunların başka değerlik alma durumları yok. Ama bizim B gruplarında tanıdığımız demir, civa, kobalt, nikel, bakır gibi elementler birden fazla değerliğe sahip elementlerdir. Demir bazı bileşiklerinde artı iki, bazı bileşiklerinde artı üç yüklü olabilir. İşte bu metalleri de birbirinden ayırmamız gerekiyor. Bizim bileşiğimizdeki metal sabit değerlikli bir metal mi, değişken değerlikli bir metal mi? Sabit değerlikli bir metalse eğer işimiz kolay. Ne yapıyoruz? Bileşikteki metal atomunun adını sonra da ametalin iyon adını söyleyip geçiyoruz. Kaç tane olduğuyla ilgilenmiyoruz. Sodyumdan iki tane var. İlgilenmiyoruz. Direkt söylüyoruz. Eğer bizim bileşiğimizdeki metal atomu değişken değerlikli bir atomsa ne yapacağız? Örneğin demir artı iki artı üç dedik. Bu hangi demir? Artı iki olan demir mi? Artı üç olan demir mi? Bunun için oradaki metalin yükseltgenme basamağını hesaplamamız gerekiyor. Ve bunu mutlaka belirtmemiz gerekiyor. Yine kaç tane olduğu önemli değil. Burada da yine üzerinde durduğumuz şey oradaki metalin değerliği. Kovalent bağı adlandırıyorsak burada işte kaç tane olduğuyla ilgileniyoruz. Kovalent bağda hangi metalden kaç tane varsa biz bunları tek tek belirtiyoruz. Şimdi bunları bir de kağıt üstünde görelim.
Evet, iki tane e, adlandırma şeklimiz var demiştik. Adlandırma dediğimde bileşiğin biraz önce söylediğim gibi önce iyonik mi yoksa kovalent mi olduğuna karar veriyoruz. Eğer iyonik olduğuna karar verdiysek içinde bulunan metal sabit değerlikli mi? Kimdir bunlar? Sodyumdur, kalsiyumdur, baryumdur, pardon, lityumdur, potasyumdur gibi. Ya da metal değişken değerlikli mi? Kim gibi? Demir artı iki, demir artı üç gibi. Bak e, altın artı bir, artı iki gibi. Kurşun artı iki, artı dört gibi. Böyle olduğu zaman, evet, eğer sabit değerlikli ise adlandırmadaki yöntemimiz neydi? Metalin adı artı ametalin adı. Sayı önemli değil. Ametalin adı derken iyon adı, yani klorsa klorür, bromsa bromür gibi. Eğer değişken değerlikli ise ne yapıyoruz? Metalin adını yazıyoruz. Artı metalin yükseltgenme basamağını nasıl yazıyoruz? Parantez içinde Roma rakamı ile yazıyoruz. Ve artı ametalin iyon adını yazıyoruz. Kaçar tane oldukları önemli mi? Hayır, sayı önemli değil. Kovalent adlandırmamızda ne yapıyoruz? Birinci ametalin sayısı Latince. Sonra birinci ametalin adı. Sonra ikinci ametalin sayısı Latince ve ikinci ametalin adı. Dikkat ettiyseniz burada kaç tane olduğu, yani sayısı önemli. Konuyu uzun uza geniş geniş anlatmayacağım. Genel olarak özetledim. Alıştırma üzerinden gidelim. Mesela şuradan bakalım bir tane bileşik.
Bakıyorum. Bileşiğimde bir metal atomu var. Kalsiyum bir metal. iki A grubunda. Öyleyse ne? Biz bu metallerin hangi gruplarda olduğunu, değişken değerlikli mi, sabit değerlikli mi olduğunu bilmemiz gerekiyor. Artık buna kanaat getirdik. Bu bizim kaçınılmaz durumumuz. Yani hani diyoruz ya kimyada bazen ezberlememiz gereken şeyler var diye. İşte bu da onlardan bir tanesi. Kim metaldir, kim ametaldir bunları bileceğiz. Ben zaten size bunların listelerini verdim. Yoksa da mutlaka kitabınızda bir periyodik cetveli önünüze açıp bakabilirsiniz. Size tavsiyem ametaller daha az. Ametallerin sayıları, e, ametalleri ezberlerseniz gerisi zaten metaldir. Zaten sabit değerliklerde bir A, iki A, üç A'daki alüminyum. Onun dışındakiler zaten sizin çoğu tanıdığınız metallerde değişken değerlikli. Bu şekilde ezberleyebilirsiniz. Karar verdik, bu bir iyonik bileşik. İyonik bileşik olduğuna karar verdikten sonra metalimize bakıyoruz. Sabit değerlikli. O zaman direkt adını soyadını yazıp geçiyoruz. Yani kalsiyum bromür. Hiçbir sayı belirtmedik. Şimdi başka bir tane yapıyorum. Bileşiğe baktık. Metal ve bir kökten oluşan bir bileşik. Heh, kökleri de ezberlemeyi unutmuyoruz. Sülfatımız, nitratımız, karbonat, hipoklorit, siyanür. Ben size liste vermiştim yine. Onlara bakarak ezberlersiniz. Bakıra baktık. Bakır. Ee, B grubu yani değişken değerlikli bir metal. Öyleyse ne yapacağız? Biz bunun değerliğini hesaplayacağız. Bakırın değerliğini hesaplamak için bakıra eksiyorum. Kaç tane bakırım var? Bir tane. bir x. Diğer iyonum ne? Sülfat iyonu. Sülfat iyonunun değerliğini bilmiyorsam eğer bakırın buradaki değerliğini hesaplamam mümkün değil. Ama siz biliyorsunuz. Yani eksi iki. Ne yapacağız? X artı eksi iki sıfırdan x artı iki. Yani bizim buradaki bakırımız artı iki. Nasıl yazıyoruz? Bakır. Hangi bakır? Artı iki olan bakır. Parantez içinde Roma rakamıyla. Bakır iki sülfat yapısı. Bir tane de kovalent yapalım. N iki O beş. Evet. Kovalent olduğuna karar veriyorum. Çünkü biri azot, diğeri oksijen. Her ikisi de ametal atomları. Öyleyse ne yapıyorduk? Birinci ametalin sayısına karşılık gelen ön ek. iki yani D. D tane azot, penta tane oksit. D tane hidrojen, dihidrojen, mono tane oksit. Karbon monoksit. Dikkat ederseniz karbonun mono tane olduğunu söylemedik. Mono ifadesini biz başlangıçta kullanmayız. Şimdi tam tersi bir etkinlik yapalım bir iki tane de.
Demir iki klorür. Bize adı verilmiş. Biz bunun formülünü yazacağız. Demir diyor. Demiri biliyorum. Demir ama bu artı iki olan. Demir artı iki. Biz klorür de biliyoruz. Klor nasıl yüklü bir atom? Eksi bir yüklü. Çaprazlama yöntemini daha önce işlemiştik. Bunu buraya, bunu buraya yazdığımızda demir klorür, demir iki klorür. ikiden kastımız asla bu değil. Artı iki. Demir iki klorür, artı iki olan demir anlamında. Şimdi bir diğer bileşiğimiz kurşun dört fosfatı istiyor bizden. Kurşun. Hangi kurşun? Artı dört olan kurşun. Fosfat neydi? P O dört eksi üç. Yapıyı tanımak zorundayız. Ezberlemezsek yapamayız. Çaprazladığımızda kurşunun altına üç, fosfatın altına dört ifadesini getirmeliyim. kırk dört oldu. Şöyle ayırırsak yapımız doğru olacak. Bir de mesela çok klasik olacak. Sodyum klorür. Sodyum bir A grubundan sabit değerlikle belirtmem gerekmiyor ki belirtmemiş de zaten. Sodyumla klor arasında oluşan bileşik. Sodyum artı bir, klor eksi bir. Çaprazladığımda sodyum klorür ya da magnezyum klorür. Magnezyumu biliyorum ki artı iki yüklü bir bileşik. Kloru biliyorum eksi bir yüklü bir bileşik. Çaprazladığımda ne gelecek? Magnezyum bir, klor iki. Biz bir yazmayız biliyorsunuz ki magnezyum klorür. Bu şekilde e, uzun uza konuyu anlatmadım. Sadece özet çektim dikkat ettiğiniz üzere. Sizin yapmanız gereken oturup metalleri, ametalleri ezberlemek. Köklerin isimlerini ezberlemek ve hangi bileşiği ne şekilde adlandıracağınızı bilmek. Gerisi kolay zaten. Görüşmek üzere.